Merhaba arkadaşlar. Bugün bulgurlu tavuk pilavı yapıyoruz. Ee, göğsümüz var, ee, soğanımız var, salçamız, bulgurumuz, yağımız, biraz pul biberimiz var. Ee, bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Soğanın ama bol olması lazım. Ee, göğüsü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ne, e, kalabalıksanız çok yaparsınız. E, kalabalık değilseniz daha az olur. Ee, çok besleyici bir pilav. Biz kalabalık olduğumuz için ben çok yapıyorum. Şimdi yağımızı dökelim. Yağımızın biraz hafif şöyle şey olması lazım. Isınması lazım soğan etimizi koymak için. Yağımız biraz ısındı. Göğüslerimizi koyuyoruz. Bunu biraz kavuracağız. Sotelememiz gerekiyor. Tavuklarımızı soteliyoruz. İyice kavrulması lazım. Sulandı biraz. Suyunu bıraktı. Şimdi onu geri çekecek suyunu. Biraz da kavuracağım ondan sonra. Ondan sonra soğanımızı ilave edeceğiz. Artık suyunu çekmeye başladı yavaş yavaş. İyice kavurmamız lazım.
Evet, iyice suyunu çekti ve artık kavruluyor yağla. Biraz daha kavrulduktan sonra soğanını ekleyeceğim. Şimdi iyice kavruldu arkadaşlar. Hafif böyle pembeleşti. Çok az. Tabii her yer pes pembe de olmayacak yani. Şimdi soğanımızı ilave ediyoruz. Bunun soğanı bol olacak. İki baş soğan doğradım ben burada. Şimdi biraz soğanla kavuracağız. Sonra salçasını ilave edeceğiz. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli bir pilav. Evet, soğanlarımız kavruluyor. Ama şöyle biraz daha kavrulması gerek. Şimdi iyice kavruldu. Artık salçasını verebiliriz. Hem de bol salçalı olması gerekiyor bunun. Evet, iyice salçasını karıştırdım. Biraz da salçayla kavrulması gerek ki salçanın kokusu gitsin. O çiğlik kokusu.
Evet. Soğanlarımız da sotelendi iyice. Şimdi bulgurumuzu ilave ediyoruz. Ben bulgurumu yıkadım. Birazcık da bulgurla çevireceğim. Ondan sonra suyunu vereceğim. Bu çok güzel ve çok lezzetli bir pilav oluyor. Gerçekten yaptığınız zaman çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar. Bulgurumuz da kavruldu. Ben şeyi söylemeyi unutmuşum. Bu bulgur pilav yaptığımız bulgurdan bir büyüğü. İri bulgur bu. Öbür bulgurlarla olmuyor. Bu iri bulgurla oluyor. Suyunu veriyorum. Suyunu da biraz fazla vereceğiz. Çünkü normal pilav gibi kuru olmayacak bu. Bir tık cıvık olacak. Domatesli pilav gibi mesela. Biberimizi de atıyoruz. Karabiber de atabilirsiniz. Çok güzel oluyor ama ben rahatsız olduğum için atmıyorum. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kapattın mı? Kaynamaya başladı pilavımız. Size suyu çok gelebilir belki ama bu pilav biraz cıvık oluyor. Normal pilavdan daha cıvık oluyor.
Pilavımıza bir bakıyoruz. Evet. Güzel. Az kaldı. Biraz daha çekildikten sonra kapatacağım. Ondan sonra da dinlenmesi lazım. on dakika falan. Evet, pilavımız artık kendini çekti iyice. Fakat biraz cıvık. Bunun özelliği bu zaten. Tamam. Kapatacağım bunun altını artık. Dinlenecek on dakika. Ondan sonra servis edebilirsiniz. Pilavımız bu kadar arkadaşlar. Çok güzel ve lezzetli bir pilav oluyor. Ee, yapan herkese afiyet olsun.